Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu video oldukça önemli bir video olacak. Baştan söyleyeyim. Bugüne kadar olan sürecin artık sonuna geldik. Neden sonuna geldik? İddianameyi bekliyoruz diye bu iddiamı temellendireceğim. Neden bu şekilde düşündüğümü ispatlarıyla birlikte size göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce vermiş olduğunuz yorumlarınızla hepiniz yazdınız, sağ olun, var olun. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Avukat Buket Gül hakkında yasal olarak hem savcılık nezdinde hem de baro nezdinde şikayetlerin takipçisi olacağım. Ayrıca hiçbir hukuka uygunluk olmadan, hukuka aykırı bir şekilde o videomun da Türkiye'de erişime kısıtlanması kararını da yargıya taşıdım arkadaşlar. YouTube'a dava açtım. Bunun da artık sonucunu ben sizlerle paylaşırım. Hiçbir şekilde hiçbir şeyin ben peşini bırakmam. Hiçbir haksızlık karşısında sessiz kalmam. Sonuna kadar bunun da takipçisi olacağım. Hakkımı sonuna kadar arayacağım. Evet, konumuza gelirsek arkadaşlar. Videonun da başlığından anladığınız şekilde iddianame düzenlenmesi için her şey tamam arkadaşlar. Şu an iddianame düzenlenmesi için her şey tamam dosyada. Yargıtay kararlarına ve kanuni düzenlemelere, uygulamaya baktığımızda sadece tek tanık beyanıyla bile bırakın iddianameyi, ceza davası açılmasını, mahkumiyet kararı bile verilebiliyor. Yeter ki o tanık beyanının belli şartlara uygun olması lazım. Şimdi elimizde tanık beyanlarından başka deliller yok mu? Tabii ki var. Onlar ayrı bir husus. Onların hepsini şimdi anlatacağım. Neden iddianame hazırlanmalı şu an? Yan deliller neler? Diğer deliller neler? Ve konuyu ispatlı bir şekilde sadece tek bir tanık delilinden bile iddianame hazırlanacağını, yazılacağını, yazılması gerektiğini, ceza davası görülebileceğini, hatta mahkumiyet kararı da verilebileceğini ben size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Sizi sıkmayacağım tabii ki. Yani yargı kararlarından bahsederken yargı kararlarından, kanuni düzenlemeden kısaca bahsedeceğim, özet geçeceğim arkadaşlar. Sizi de sıkmak istemiyorum ama videonun da önemine binaen bu videoyu da sonuna kadar bence izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şüpheli aile hakkındaki anne Gülnur Tuğaltay, oğul İlker Tuğaltay ve baba Nedim Tuğaltay, yani maktule öldürülmüş kardeşimiz Çağla Tuğaltay'ın ailesinin şüphelerinin hepsine, çelişkilerin hepsine tekrardan girmeyeceğim bu videoda. Baba Nedim Tuğaltay üzerinden gitmek istiyorum arkadaşlar ben. Nedenini de birazdan yine videonun ilerleyen dakikalarında ben size anlatacağım. Şimdi babayı olay saatlerinde balkonda kanlı gören iki tane tanık var. Bir tanesi yan apartmanda oturuyor. Diğeri de köpek gezdirirken olaya şahit olmuş kişi. Aslında 3 kişi toplamda Üçüncü kişi, yani köpek gezdiren tanığın, ifade veren tanığın yanındaki arkadaşı şu an dinlendi mi, dinlenmedi mi, bulundu mu, bulunmadı mı bilmiyoruz. Ama savcının giden tanığa söyledikleri ben çok yüksek ihtimalle bulunup dinlendiğini düşünüyorum. Ama yine de bu konuda bir kesinlik yok. Onu söyleyeyim baştan. İki tane tanık var babayı kanlı gören. Bir tanesi de elinde bıçak olduğunu görüyor. Diğer tanıklara girmiyorum. Sadece iki tane tanık üzerinden gideceğim. Yani diğer tanıklar işte İlker'in hafta sonu evde olduğunu söyleyen, Hüseyin'i olay yerinden kaçarken gören tanıklar. Bunlara girmeyeceğim. Bunların tanıklığıyla Nedim Tuğaltay hakkında şu an ceza davası açılabilir mi? Bunların özelliğine baktığımızda arkadaşlar bu tanıklar birbirlerini tanımıyorlar. Aileyle bir husumetleri yok. Anlattıkları hayatın olağan akışına uyuyor. Yani herhangi bir aykırılık yok. Atıyorum işte bir kilometreden ben üstünü gördüm, işte şurasında şu vardı demiyorlar. Yani tamamen görülebilir yerden söyledikleri hayatın olağan akışına uyan şeyler. Yanlışlanamamaları. Mesela bu söylediklerim arkadaşlar Yargıtay'ın, uygulamanın ele aldığı, esas aldığı bu kriterler çok önemli. Bunların özellikleri nedir bu tanıklar? Birbirlerini tanıyor mu? Aileyle bir husumetleri var mı? Anlattıkları hayatın olağan akışına aykırı mı, değil mi? Mantıklı mı, değil mi? Yanlışlanabilir mi? Mesela işte tanık diyor ki o gün ben gördüm ama tanık başka bir şehirde. O olup olmadığı mesela araştırılması gerekiyor. Ama tanıkların bir tanesi Reyhan teyze olay günü orada oldu zaten belli. Balkonda görülüyor yani. Çeken kameralar Reyhan teyzeyi de çekiyorlar biliyorsunuz. Polisin iki keşif yaptığını biliyoruz. Birinci de görülemez raporu tutulduğunu biliyoruz. Bunun üstüne ben arkadaşımı gönderdim. Reyhan teyzenin o gün olay saatinde mutfak gördüğüm dediği mutfağın içinden videoyu çektirdim. Gördüm dediği balkonu da çok rahat bir şekilde gördüğünü hepiniz de gördünüz. Yani bunun videosunu da gösterdim. İkincil anlatım olmaması gerekiyor. Yani ya ben duydum işte bu öldürmüş. Ben duydum işte kanlıymış. Yok. Birincil anlatım kendi gözleriyle görmüş. Bakın tüm kriterler Yargıtay'ın aradığı, uygulamanın aradığı tüm kriterler burada olayımızda tutuyor. Olayımızda bunu karşılıyor. Tanıkların az önce de dedik olay günü ve saatlerinde orada olduklarının belirlenmesi, zaten bir tanesi ayan beyan ortada. Diğerinin de zaten okul bilgisi, işte gün bilgisi, her şeyiyle ayrıntılı bir şekilde tanık bunun ifadesini veriyor. Şimdi nedenleriyle arkadaşlar birazdan bahsedeceğim. Yargıtay kararları, kanuni düzenlemelerimize göre dediğim gibi az önce bırakın iddianame hazırlanmasını, hani şu an iddianame bekliyoruz ya, iddianame hazırlanmasını bırakın. Bırakın ceza davası açılmasını, ceza veriliyor. Cezaya hükmediliyor. Başka bir delil bulunmasın veya başka bir delil hiç yokmuş, sadece tanık delili varmış anlamı kesinlikle çıkmasın. Yani burada bir yanılgı olmasın. Başka bir çelişkileri yokmuş gibi, başka bir delil yokmuş gibi sadece tanıklar var efendim bu yeterli demiyorum. Zaten başka çelişkiler, deliller de var.
Ama diyorum ki bakın uç bir örnek veriyorum ama başka hiçbir şey olmasa, sadece o iki tanık olsa, Reyhan teyze ve o köpekli gezdiren tanık bile olsa iddianame hazırlanmalı, ceza davası açılmalı, mahkumiyet bile verilmeli. Mahkumiyet kararı, ceza kararı verilmeli Nedim Tuğaltay hakkında. Çünkü Nedim Tuğaltay'ı olay saatlerinde daha polis gelmeden, kimse yokken apartmanın önünde kanlı bir şekilde gördüklerini söylüyorlar. Bu ne demek arkadaşlar? Bir tanesi de elinde bıçak gördüğünü söylüyor. Bu ne demek? Şunu da söyleyeyim baştan. Arkadaşlar evin içinde kamera kaydı yok. Ses kaydı var mı? Yok. Peki bu olaylar nasıl ispatlanacak arkadaşlar? Nasıl aydınlanacak? Evin içinde olay saatlerinde üzerinde kanlı bir şekilde görülüyorsan ve elinde bir bıçakla görülüyorsan o zaman hukuken şunu düşünmek zorundayız. Nedim Tuğaltay yaptığını düşünmek zorundayız. Bakın bizce, bizim teorimize göre nedir? İşte İlker'in yaptığı ve babanın daha sonradan gelip işte bu olayı ele aldığı ve İlker'i temizleyerek olay yerinden çıkardığı şüphesindeyiz biz. Ama Nedim Tuğaltay, şu an Nedim Tuğaltay'ın olay saatlerinde orada olduğu artık tanıklar tarafından tutarlı dediğim kriterleri karşılayan tanıklar, maddi gerçeği gösteren tanıklar tarafından evde olduğu tespit ediliyor. Narin Güran cinayetinden örnek vereyim size. Narin Güran cinayetinde şu an %100 ispatlandı mı arkadaşlar? Kim fiiliyatı gerçekleştirdi? Tabii ki iddialar var. Bu yönde bazı bir takım deliller de var ama %100 olarak işte kamera kaydı gibi, işte bizzat ben gördüm işte boğuyordu kızı dedikleri bir cinayet fiiliyatı var mı? Gören var mı? Yok. Sadece kişilerin olay saatinde, cinayet saatinde orada oldukları tespit edildiği zaman siz o cinayeti yapmış sayılırsınız. Çünkü akıl, mantık, hayatın olağan akışı başka bize ne der? Yani ne için orada bulunuyorsunuz mesela? Daha polis gelmemiş, kimse gelmemiş ve siz oradasınız. Bugüne kadar bir de ne dedim arkadaşlar? Aslında iddianame hazırlanması için yeter delil var ama dosya 25 senelik olduğu için Sayın Savcılık delil sayısını arttırmaya çalışıyor. Bu iddianamenin yazılması için gerekli delil sayısına ulaşılamadı. Daha da toplaması gerekiyor anlamına gelmemeli arkadaşlar. Bakın burada da çok yanıltma yapılıyor kötü niyetli kişiler tarafından. Şu an bakın birazdan göstereceğim. Yargıtay kararları, hatta Yargıtay Ceza Genel Kurul kararı sadece tanık beyanıyla bırakın iddianame düzenlenmesi, ceza davası açılmasını, kişinin mahkumiyetine hükmediliyor. Sayın savcı delil sayısını arttırmak için hem abiyi araştırıyor, hem anneyi araştırıyor, hem de babayı ek olarak araştırıyor. Babanın olay yerinde olduğu, artık kanlı bir şekilde olduğu iki tanık tarafından tespit edilmiş durumda. Nedim Tuğaltay aleyhine delilleri konuşalım arkadaşlar. Nedim Tuğaltay'ın olay saatlerinde iş yerinde olduğu veya Dışarıda bir yerde olduğuna delalet eden, şahitlik eden herhangi bir tanığın olmaması. Yani iş ortağı var. Bunların iki tane dükkanı var. Bir tane ganyan bayi, bir tane kuru temizlemeci. Şimdi ganyan bayinde olan kişi diyor ki çıkmış gitmiş diyor Nedim için. Yani benim yanıma geldiler, ben buradan gittiler demiyor kesinlikle. O güne dair iş yeriyle alakalı bazı bir takım bilgiler de buldum. Bunu da zaten Sayın Savcı'ya bildirmiştim. O ayrı bir konu ama Nedim Tuğaltay'ın iş ortağından alınan ifadesine göre, bizim elimizdeki ifadeye göre iş ortağı ne diyor? Çıkmış gitmiş, sonradan öğrendik ki işte kızı öldürülmüş diye. Biz öğrendik diyor. Ve akşam da başsağlığına gittim diyor. Nedim Bey'i olay saatlerinde yine ev telefonundan arayan, aslında Gülnur Tuğaltay'ı arıyor. Serap Hanım var. Ailenin dostu. Serap Hanım'ın kızı arıyor. Telefona Nedim çıktı anne deyip telefonu annesine veriyor Serap Hanım'a. Serap Hanım ne diyor? Ya Nedim bu saatte senin evde ne işin var diyor arkadaşlar. Bu da cinayet saatinde Nedim Tuğaltay'ın evde olduğunu gösteren en önemli delillerden bir tanesi. En önemli delillerden bir tanesi ve bunun dosyada olduğunu, mevcut olduğunu ve savcılık tarafından da bakılması gerektiğini ben iki kez bildirdim. İlk bildirdiğim zaman Dobra Dobra yayınlarını izler izlemezdi. O çok önemli bir delildi. Daha sonra delilin önemine binaen ve ekstradan çıkan bir delille birlikte tekrardan belirtme ihtiyacı duydum. Onu ayrıntılı bir şekilde açıklayarak. Yani buna bakılsa Serap Hanım'ın, çünkü dosyada dökümler var ve bu dosyaya bakıldığı zaman Nedim Tuğaltay'ın ev telefonuna baktığı ve telefonla konuşulduğu belli olacak arkadaşlar. Kapıda zorlama yok, tecavüz yok, hırsızlık yok, evde bir dağınıklık yok, savunma yarası yok, gasp yok, hiçbir şey yok. Bunların hepsi de tanıdık, güvenilir bir insanın, Çağla'nın tanıdığı ve güvendiği bir insan tarafından yapıldığını delalet. Bu da Nedim Bey'in aleyhine. Gülnur Hanım'la Nedim Bey'in ifadelerinin çelişmesi. Gülnur Tuğaltay'ın yıllar içinde yapmış olduğu ben gittim iş yerine oradan aradık Nilgün Hanım'ı demesiyle ilk Nedim Bey'in ifadesi birbiriyle çelişiyor. Kişilerin beyanları da birbiriyle çelişiyor. Ya zaten verdiğiniz iki satır bir ifade. Onu nasıl çelişkili hale getirdiniz? Yani o gün önemli, o kadar önemli bir şey ki. Gülnur Hanım'a söylüyorum. Senin Nilgün Hanım'ı aradığın yer neresi? Bir doktordayken aradım diyorsun. İlk önce Nedim'i aradım. Çağla'ya ulaşamadığımı söyledim. Daha sonradan benim Nilgün'ü aramam gerektiğini söyledi diyor. Gülnur Tuğaltay yıllarca ne dedi? Ben dedi işte iş yerine gittim. Ben Çağla'ya ulaşamıyorum dedim. O bana hatta ilaçlarımı, babamın ilaçlarını götürür müsün dedi. Ben de dedim ki ya ben Çağla'ya ulaşamıyorum ki. İfadeleriniz de birbiriyle çelişiyor. Sadece tanık ifadesi değil. Bir sürü sizin çelişkiniz var. Bir sürü. Karşı komşu alt katta kanlı parmak izi görmesi, onun Nedim Bey'e ait çıkması.
O kanın da Nedim Bey ben kendim götürdüm oraya, bastım sürdüm diyor. Nedim Tuğaltay aranıyor programında kendisi söylüyor. Gülnur Hanım da birçok programda o kan lekesinin Nedim Bey'e ait olduğunu, yani kan Çağla'ya ait ama o kanı oraya götüren Nedim Tuğaltay diyor. Bakın ama sen daha aşağı inmemişsin ki, daha yukarıdasın. Oradaki kadınlar görüyor. Senin aşağı inmeden oradaki kanı görüyor. Bir de kurumuş kanı görüyor. Demek ki sen oraya ikinci kez geldin. Bakın bu da önemli bir detay. Bunların hepsini, bu anlattıklarımın hepsinin savcının haberi var. Savcı şu an aileyi şüpheli görüyor ve şu an aileyi araştırıyor. Ama ben ne dedim bu videomda? Elimizdeki sadece tanık beyanları, çelişkilere, arama dökümlerine falan bakmasanız bile sadece iki tanıkla, iki tanığı da geçtim. Tek tanıkla bile iddianame düzenlenebilir, ceza davası açılabilir, ceza verilebilir. Çağla'nın o dönem sevgilisi olduğunu artık kesin emin olduğumuz Hüseyin'in olay yerinden kaçması. Şimdi arkadaşlar babası işlemiş olsa babadan kaçabilir değil mi? Hüseyin babadan korkar ve kaçabilir. Bu Hüseyin'in Çağla'yla babasına yakalanmış olabileceğini gösteriyor. Çağla eve geldiğinde Gökçe'nin ifadesi ne diyor? Çağla eve geldiğinde aa diye şaşırdı diyor. Peki mesaisini erken bitirip eve gelen babaya şaşırabilir mi? Tabii ki şaşırır. Aa baba sen mi geldin? Hayırdır der. Çünkü hepimiz yani akşam, her gün akşam gelen bir adama o saatte evdeyse şaşırırız yani. Tamam biz abi olarak yorumladık ama bakın dosyadaki hukuki sebeplere baktığımızda bunlar Nedim Bey'e de uyarlanabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve Nedim Bey aleyhine şu an kendini kanlı gören, Nedim mi kanlı gören iki tane tanık var. Onlardan yola çıkarak bu beyanlarda bununla çelişmiyor. Hatta Nedim Bey'in yaptığını bile gösteriyor bize. Onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yine benim şüphelim İlker. Tabii ki Nedim Tuğaltay'da, Gülnur Tuğaltay'da benim şüphelim. Üçü birden şüphelim ama fiiliyatı gerçekleştirenin ben İlker olduğunu düşünüyorum. Hala bunun arkasındayım. Bu delillerin hepsi Hüseyin'i de bu olaya ilişkilendiriyor. Hüseyin'in de bu olayda kaçarken görülmesi, teşhis edilmesi, tespit edilmesi diğer tanıklar tarafından. Yani bu cinayetin motivasyonunu gösteriyor. Peki bu cinayet motivasyonu sadece İlker'e mi mantıken uyuyor? Hayır, babaya da uyuyor. Baba da çok pekala bir kıskançlık cinayeti, kızını maalesef öldürmüş olabilir. Bakın bu motivasyon İlker'e uyduğu gibi Nedim Tuğaltay'a da uyuyor. Daha onlarca çelişki var arkadaşlar. Açın eski videolarımı izleyin. Onlarca çelişki var. Hepsi de savcının önünde. Fakat ben bir kısmını saydım. Baba Nedim Tuğaltay aleyhine olan, baba gibi de iki tane tanık var. Daha bunları yalanlayamadılar. Ellerinden geleni yaptılar. Her türlü iftirayı yaptılar ama bu tanıklar çok önemli. Çok çok önemli. Bu olayın çözülmesine hizmet eden en büyük tanıklar. Bir tanesi Reyhan teyze, onu götürdüm.
Savcılığa 1,5 saat dinlendi. Emniyetteki o iddiaları biliyorsunuz. Daha sonra keşif yapıldı. O keşifte görülemez raporu diye bir rapor tutulduğu söylendi. Suç duyurusu yaptım. Onun kamera kayıtlarını aldım. Arkadaşımı gönderip o apartmanın içinden video çektirdim. Diğer köpek gezdiren tanık ise o da yine bana ulaştı. Onun da dilekçesini verdim ve ertesi günü direkt savcılık tarafından çağrıldı. Bakın bu çok önemli. Çağla'nın adaletini bu insanlar sağlıyor. Ben göz önünde olabilirim. Ben bunların dilekçesini veriyor olabilirim. Ben bunların yayınlarını yapıyor olabilirim arkadaşlar. Bu kolektif bir iş. Siz destek veriyorsunuz. Bu insanlar canını dişine takıp gidip tanıklık yapıyorlar ve olaylar böyle aydınlanıyor. Başka türlü nasıl aydınlanacak arkadaşlar? Kamera kaydı mı var ya? Her cinayette, her suçta bir kamera kaydı mı var? Yok tabii ki. Delillerin serbestliği ilkesi 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu. Buraları çok kısa geçeceğim arkadaşlar. Lütfen burayı da dinleyin. Ceza Muhakemesi Kanunu 217. maddede şu şekilde düzenlenmiştir. Yüklenen suç hukuka uygun bir şekilde elde edilmiş her türlü delille ispat edilebilir. Ne demek? Sadece DNA var delil, başka delil yok diyenlere CMK 210. Bakın ne diyor? Olayın delili bir tanığın açıklamalarından ibaretse, tekrar okuyorum. Olayın delili bir tanığın açıklamalarından ibaretse bu tanık duruşmada mutlaka dinlenir. Daha önce yapılan dinleme sırasında düzenlenmiş tutanağın veya yazılı bir açıklamanın okunması dinleme yerine geçemez. Ne demek istiyor? Herkes için anlatıyorum. Diyor ki olayı sadece bir tanık deliline dayandırıp da sanık hakkında iddianame hazırlayıp dava açtırdıysan ve buna bir mahkumiyet hükmü vereceksen o tanığın duruşmada dinlenmesi gerekiyor diyor. Ne demek bu? Mefhumu muhalifinden tanıkla iddianame düzenlenir. Ceza dava, bakın tanıkla bile. Yeter ki o kriterleri sağlasın, onları da anlatıyor Yargıtay ceza kararları, ceza dairesi kararları. Tanık duruşmada mutlaka dinlenmesi gerekiyor. Neden? Bu da tanığın, avukatının ve mahkemenin kişiye soru sormasını. Burada doğrudan doğruyalık ilkesi de geçerlidir ve o tanığa doğrudan doğruya soru sorma, onu sorgulama imkanı verilmesi gerekiyor diye. Tanığın duruşmada mutlaka dinlenmesi gerekiyor. Yani iddianame düzenlenmiş, ceza davası açılmış, duruşma yapılıyor ve duruşmaya getirtilmesi gerekiyor tanık. Bakın tanıktan bahsediyorum. Yargıtay 1. Ceza Dairesi 02.06.2022 tarihli mesela sanıkların yüklenen suçu kabul etmedikleri dikkate alınarak dava konusu olayın görgüye dayalı ve esaslı bilgisi olan tek tanığı durumundaki SP'nin duruşmada dinlenerek sanıkların hukuki durumunun takdir ve tayini gerektiği halde diyor. Bu yapılmamış ve bozmuş. Burada sanıklar kabul etmiyor. Görgüye dayalı ve esaslı bilgisi tek tanığı durumundaki SP'yi dinleyeceksin diyor. Bakın bizim Olayımızda tanıklar dışında birçok delil var, çelişki var arkadaşlar. Telefon arama kayıtları var dosyada. Gösterdiğim bu örnekler neye delalet ediyor? Tanık delilinin ne kadar önemli olduğunu. Şimdi biz haklı değil miyiz iddianame bekliyoruz derken? Ve bu örnekleri çoğaltmak mümkün arkadaşlar. Sonuç olarak dosya tekemmül etti. Tüm delilleri toplam 10-15 dilekçeyle verdim arkadaşlar. Tüm delilleri. Daha sonradan tarafıma ulaşan tüm tanıkları bunları bildirdim. Tanık Reyhan teyzenin arkasında durdum. Tüm tanıkların arkasında durdum. Her zaman fiziken de gittim adliyeye, onunla birlikte başıma ne gelirse gelsin. Gizli kalmak isteyenlere hiçbir şekilde bugüne kadar hiçbir kimseye kimsenin ismini ve onu ima edecek bir şekilde bile bir bilgi vermedim. Artık zamanı geldi. Bu videonun konusu Nedim Tuğaltay olduğu için sadece Nedim Tuğaltay hakkında söylüyorum. Nedim Tuğaltay hakkında hukuken iddianame hazırlanması zorunluluk teşkil etmektedir. Çünkü çok ciddi kuvvetli şüpheler var. Yani önünde hiçbir engel yoktur. Size gösterdim. %99 oranında Nedim Tuğaltay ve ona yardım edenler ceza davası açılması gerekiyor. Olay saatlerinde evinde, kendi evinde, balkonunun giriş kapısında elinde bir bıçak, üzerinde kan varsa, olay saatlerinde ise polis henüz gelmediyse, apartmandan hiçbir ses gelmiyorsa, apartmanın önünde herhangi bir kalabalık yoksa, sen olay saatlerinde ve oradaysan ve üzerin kanlıysa senin yaptığını düşünmek dünyanın en mantıklı şeyi olacaktır. Bakın bizim şüphelimiz farklı ama bu videoyu Nedim Tuğaltay için yaptığım için sen bu cinayeti işlediğine bu delalet eden delillerdir ve senin hakkında ceza davası açılması gerektiği ve hatta bunun zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Ne dedim bugüne kadar? Bu işin artık sonuçlandırılması gerekiyor. Takipsizlik bu tanık ve delillere göre yani %99.9 ihtimalle verilmemelidir. Verilemez de. Hukuken verilemez de. Bu kadar tanık ve bu kadar çelişkiye rağmen takipsizlik verilemez arkadaşlar. Her ne kadar çok çok düşük ihtimal de olsa hukukçu sorumluluğu olduğu için ben de o ihtimali de değerlendirsem de kesinlikle ve kesinlikle takipsizlik kararının kesinlikle hukuka aykırı olacağını, verilirse aykırı olacağını ve onun karşısında duracağımızı hukuken söylüyorum. Her ne kadar dediğim gibi tekrar edeyim, biz çoğumuz İlker'in yaptığını düşünsek de bir kısım insan Gülnur Tuğaltay'ın yaptığını düşünüyor. Ama tüm aileyi topladığınızda hepsinin ciddi derecede çelişkileri var, şüpheleri var. Ama Nedim Tuğaltay'ın halihazırda üzeri kanlı bir şekilde görülmüş halde tanıkları olduğu için de Nedim Tuğaltay özelinde bir video yaptım ve iddianame hazırlanması artık yasal bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Çünkü milletimizde, toplumumuzda bunu bekliyor. Bir yıldan uzun süredir bu iş için kendimi adadım. Hepiniz destek verdiniz. Siz destek vermeseydiniz bu işler olmazdı. Tanıklar kamu görevi olarak görüp bunu cesaret gösterip çıkıp konuşmasalardı her türlü riske, iftiraya rağmen, küfre, hakarete rağmen geri adım atmadık. Sonuna kadar mücadelemiz sürüyor. Baba Nedim Tuğaltay'a seslenmek istiyorum. Çıkıp ya İlker Tuğaltay tarafından bunun işlendiğini ve anne ve baba olarak olaya müdahale ettiklerini anlatacak ya da Nedim Tuğaltay bu işin kendisi yargılanıp ceza alacak. Aile üyeleri de delil karartma ve yok etmeden yargılanıp ceza alacaklar. Yani iki ihtimalden biri Nedim Tuğaltay'ın burada bir karar vermesi gerekiyor. Ya gerçeği anlatacak ya da dediğimiz gibi bu iddianameye boyun eğecek ve kendisini savunmak zorunda kalacak. Açılacak davada yargılanması gerekecek. Arkadaşlar bakın, bu video en önemli videolardan bir tanesi. Yorum yapıp beğenmenize ihtiyacımız var. Tıklayıp izlemeniz, beğenmeye tıklamanız, hype diye bir şey varmış. İşte ona tıklamanızı rica ediyorum. Önemli bir video, herkes tarafından izlenmesini istediğim için bunu herkese ulaştırmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Yorum yaptığınızda da videolar daha bir ana sayfaya keşfe düşüyor. Yorumlarınızla da yalnız bırakmıyorsunuz hiçbir zaman. Teşekkür ederim. Bu videoya da yorum yazmanızı, kendi düşüncelerinizi yazmanızı rica ediyorum. Her yerde paylaşın bu videoyu. Artık sona geldiğimizi ben tesadüfi olarak söylemiyorum. Bugüne kadar verdiğim tüm sözleri tuttum. Tüm sözlerimin de arkasındayım. Ve bundan sonra söyleyeceğim sözlerin de arkasında olduğum gibi bu videonun, bu iddianame hazırlanacak iddiamın da arkasındayım. Bakın görün, iddianame hazırlanacak arkadaşlar. O iddianame hazırlandığı zaman bu aileyi aklamaya çalışan, elimde şu belge var, bu belge var diyen insanlar hepsi kaybolacak. Hepsi kaybolacak. Hepsi yazdıklarını silecekler. Bu iş böyle. Ortada maddi gerçek var. Tabii ki herkes istediği görüşe sahip olabilir. Ona hiçbir şey diyemeyiz ama yalanlar söyleyerek bu dosyayı manipüle etmeye çalışan, yok onun HTS'si var, bunun bilmem neyi var, işte tanıklar yalan söylüyor bu nedenden dolayı falan diyerek bu dosyayı manipülasyon yapmaya çalışıyorlar, manipüle etmeye çalışıyorlar. Onlara inanmayın, kanmayın. Buraya yazıyorum. Bu iddianame düzenlenecek. Dediğimiz gibi Nedim Tuğaltay ya çıkıp gerçekleri o gün ya olayı olduğu gibi anlatırsın ya da bir şekilde ve sen yargılanacaksın ve çok büyük ihtimalle de ceza alacaksın. Onun için ben iddianame hazırlanacak iddiamın arkasındayım. Ülkede yer yerinden oynayacak. Belki dünya basınında bile bu yer bulacak. Ben size söylüyorum arkadaşlar.
O günü göreceğiz biz. İddianame hazırlandığı zaman da ben de Türkiye'ye gelip duruşmalara katılacağım ve duruşmaları izleyeceğim. Mahkemeye, dava dosyasına desteğe devam edeceğim. Hukuken her türlü kamuoyu desteği oluşturmaya devam edeceğim ve bu işi takip etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Hep birlikte izleyeceğiz ve destek vereceğiz. Çağla'nın kanı yerde kalmasın diye sorumlular hesabını verecek. Bir sonraki videoda görüşürüz. Saygılar, sevgiler.